Amına koyayım ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlere Farming Simulator iki bin on beş e, ilk videonun ilk video, ilk video çekeceğim sizlere. Onu göstereceğim, onu atacağım, yani onu oynayacağım. Farming Simulator oynayacağım. Hemen başlayalım. Kariyer. Ben daha önce burada oynamıştım, onları oynamayacağım. E, sizin için ayrı bir bölüm, yani kendim şey yapacağım. Sıfırdan yani. Nor-, normal diyelim. E, Bjorn Holm'u seçelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, ben YouTube kanalını açalı birkaç ay oldu. E, bir beş altı ay kadar falan, e, video atamamıştım bazı sorunlardan dolayı. Şimdi işte at-, YouTube'a video atmaya başladım. İşte başladım böyle birkaç bazı oyun videoları falan atacağım. Daha önce bu videodan bir önce, e, yine Farming Simulator Gold Education, e, mod nasıl yapılır onu atmıştım. Şimdi de normal Farming Simulator iki bin on beş işi çekiyorum. İlk bölümünü, bölümümle karşınızdayım. E, bölümlerin devam ede-, etmesini yani çekeceğim yine ileriki şeylerde, videolarımda yine bunu devamını çekeceğim. Start diyelim, başlayalım. Arkadaşlar hello, merhaba, tamam, yes. Tamam. Arkadaşlar ben oyunu çok beğeniyorum. Eğer siz de zaten izlersiniz, izliyor, izliyorsa, izlediğiniz zaman, pardon, izlediğiniz zaman siz de beğenirsiniz umarım. Diyerek başlayalım. Arkadaşlar biraz oyunun sesini kısalım azıcık. Zaten yirmiymiş. Tam yirmide kalsın o zaman. Değilsin şey yapayım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar hemen, e, Q deyip takalım aletimizi. Ondan sonra, e, B tuşuna, pardon, X'e basacağız, şeyini açacağız çünkü makinenin önce. Sonra B'ye basıp çalıştırıyoruz ve biçmeye başladık. Arkadaşlar, e, bu oyunda, e, arkadaşlar çiftçiliği işte seviyorsanız yap, e, şey yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz, indirebilirsiniz, torrentte indirebiliyorsunuz. Hatta ben benim kanalımda, kendi kanalımda videosunu çekmiştim nasıl indirilir diye. Çekmiş, yok pardon, kurulumunu atmıştım. <clears throat> İşte, e, şey yaptım. Orada kurulumu var. Eğer oyunu indirdiyseniz, kurulumunu bilmiyorsanız benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Kaldıralım. Oyun arkadaşlar çok güzel. İnşallah, e, severek izliyor, izliyordursunuz beni. Zaten oyun güzel olduğu için ben de kendim beğendiğim için çekmeyi düşündüm.
Kısmetse ileride daha başka oyunlar da çekeceğim. Mesela ne çekebilirim? Ee, Euro Truck Simulator'ın e, pardon Euro Truck Simulator ikinin e, yeni sürümünü çekebilirim. bir nokta yirmi dört nokta iki nokta birin sürümünü çekebilirim. Onun videosunu çekebilirim. Onun dışında e, bazı başka oyunlar çekebilirim. Arkadaşlar bir de şunu ekleyeyim. İstediğiniz oyun varsa, yani şu oyunu videosunu çek diyorsanız e, yorum yaparak hangi istediğiniz oyun varsa onu söyleyeyim, ben onu çekeyim. Yani siz siz izleyeceksiniz. İzleyeceksiniz, söyleyin. YouTube e, yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsunuz. Ben onu indirip çekeyim. Yani öyle de yapabilirsiniz. Öyle de iyi yani, çekerim. Arkadaşlar bu arada oyunun da iç gösterimi de çok güzel. Onu da yapmışlar. Çok güzel olmuş. Çok gerçekçi oyun. Arkadaşlar bunun ee, kaç serisi var? Bu oyunun iki bin dokuz serisi var. iki bin on bir serisi var. iki bin on üç serisi var. Bir de iki bin on beş serisi var. Arkadaşlar ben iki bin dokuz sürümünü oynadım. iki bin on üç oynadım. iki bin on biri oynamak nasip olmadı. iki bin dokuzda başladım. iki bin on üçü oynadım. iki bin dokuzda oynadım. Şimdi de Farming Simulator'ın en son sürümünü oynuyorum. iki bin on beş, yani on beş sürümünü. iki bin on beş sürümünü. Oyun çok güzel arkadaşlar. Gerçekçi. Ben onu çok beğendim. Ondan sonra ne bileyim mesela iki bin dokuzda, iki bin on birde, iki bin on üçte mesela tarla sürerken toprak böyle hareket ediyor. Bu daha önceki şeylerde, sürümlerinde yoktu. Mesela bu oyunda yapmışlar. Bu çok hoşuma gitti. O çok güzeldi yani. Gerçekçiydi. Ondan zaten biraz daha oynayasım arttı zaten öyle gerçekçi olduğu için. Ondan sonra ne bileyim traktörlerde yeni markalar gelmiş. New Holland, Case, ondan sonra ne bileyim Same, e, Jaguar, pardon Jaguar diyorum, Lamborghini'nin yeni traktörleri falan gelmiş. Bir tek John Deere, John Deere koyma, koymamışlar. Ama onda mod mod yaparak koyabilirsiniz yani. Oyunun mod mod e, sitesi de var arkadaşlar. Onu en son videomda çekmiştim zaten. Onu oradan izleyerek yapabilirsiniz. Oyunun modları da çok güzel arkadaşlar. İstediğiniz birçok mod var. Yani istediğiniz mod var genelde. Arkadaşlar çok güzel bir oyun yani. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim yani. Aynen. Haydi.
Arkadaşlar bir de ekstra yorumda şey yapabilirsiniz mesela. E, para hilesi de yapıyorum arkadaşlar. Para hilesiyle, para hilesiyle oyna derseniz e, para hilesi yaparak da oynarım. Her şeyi alırım işte. E, tarla falan alırım. Daha işi büyütürüm. İnek falan alırım. İnekçilik de yaparım yani. Bunu da böyle işte e, nasıl e, nasıl diyeyim, Minecraft'ın Survivor, Survival bölümü var. Orada hani kendiniz yapıyorsunuz her şeyi, işte evi falan hepsini kendiniz yapıyorsunuz ya. Bir, bir de kreatif bölümü var. Bir de onda onda kendiniz her şey elinizde oluyor. Onun gibi. Bu da Minecraft'ın Survivor bölümü gibi yani. Hayatta kalma mücadelesi gibi bir şey yani. Her şeyi kendin çalışarak yapıyorsunuz. Ama e, para hilesi yaparsanız her şey kendi şeyinizde olacak. Yani her şeyi, istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz yani. Onun dışında yani oyun çok güzel arkadaşlar. Şu grafikleri falan da çok güzel. Bir de arkadaşlar şunu koymuşlar. Ee, ağaç falan kesebiliyorsunuz. Odunculuk yapabiliyorsunuz yani. Odun kesip odun satabiliyorsunuz. O da çok güzel. Onu da çok süper yapmışlar. Ondan sonra tavukçuluk var. Koyun, kuzu, onları da yapabiliyorsunuz. Tavuk falan, yumurta satabiliyorsunuz. Yani hepsi oluyor. Baksanıza arkadaşlar şu buğdayın ne kadar gerçekçi şeye göre, iki bin yani bir önceki sürümlerine göre çok gerçekçi. Bir de makineler de çok gerçekçi, canlı yapmışlar. H D yani, kalitesi güzel oyun. Oyun güzel. Ben sadece arkadaşlar bu videomda e, buğdayı, buğdayı biçeceğim. Biçeceğim ve satacağım arkadaşlar. Yani yaklaşık bir birkaç dakikalık yapıp çekeceğim işte. Ondan sonra şey yapacağım sadece. Bunu e, çekeceğim. Video sadece buğdayı biçeceğim. Ondan sonra tamam. Ondan sonra ileriki videolarımda da e, satarım. Biçtiğim buğdayı. Ekim yaparım. Sürmeye falan çekerim ayrı. Onlar için güzel olur öyle. Şöyle hemen şey yapalım. Arkadaşlar bir de oyunda e, Türkçe de yapabiliyorsunuz. Türkçe. Arkadaşlar ben bir yoldan denemiştim ama o yoldan yaptım olmadı. Ben de yani yapmayacağım dedim. Karar verdim. İngilizce oynuyorum. Oyun zaten herhangi bir şey yok. Yani Yapsanız da siz deneseniz de olur ama ben benim bilgisayarımda ben yapmadım Türkçeyi ama böyle yaptım. Yani İngilizce olsa ya daha iyi ya. Bence de daha iyi. Böyle olsun yeter. Şimdi şunu biçelim. Arkadaşlar bazı makinelerde e, bu arkadaki şey yaymıyor da yere atıyor. Bu makine eski bir de küçük olduğu için böyle sadece arkadaki samanını yaydırıyor. O biraz değişik olmuş. Arkadaşlar kümesimizde bir tane horozumuz var. Tabii tavuk aldığınızda o da şey olacak yani zaten. Ve yumurtayı da zaten hemen yere doğuruyorlar. Biliyorsunuz, topluyorsunuz ve bir yer var şehir içinde bir yer, orada satıyorsunuz herhalde. Çünkü iki bin on üçte oynadığımda daha şimdi iki bin on beşte daha hiç daha önce e, kümes tavuk falan yapmadım. Yumurta falan sattığım olmadı. Ondan sonra ne bileyim iki bin on üçte yapmıştım ama onda da bir ev, şehir gibi bir yer vardı. Oraya gidiyordum. Orada satıyordum yumurtayı. Ama bundan nasıl nerede satıyorum bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar valla oyun çok heyecan, eğlenceli. Eğlenceli olduğu için de oynama hissi de çok artıyor zaten. Çok da yani hoşuma gidiyor bu oyun. İnşallah sizin de hoşunuza gider ve iyice oynarsınız. Çok güzel. Hop. Evet arkadaşlar. E, makinemizin deposu doldu. Hemen şöyle bacasını açalım ve içindeki buğdayı boşaltalım. Tab tuşuna basarak hemen değiştiriyoruz. Hemen traktörümüze takalım romorkumuzu. Gidelim şey yapalım. Zaten gideceğiz. Buğdayımızı boşaltalım. Ne yapalım? Yani dökebilirsiniz. Ne böyle tamam. Arkadaşlar ben oyunu bildiğim için yani onlara pek önemsemedim.
Hop tamam. Hop, tamam. Arkadaşlar ben e, burada e, bölümü yani videomu sonlandırmak istiyorum. Çünkü zamanım biraz kısıtlı, o yüzden. E, hemen şöyle oyunu sonlandırayım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı veya beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.